Merhaba gençler. Şimdi alkoller konusunu gördük. Sıra kim geldi? Alkollerin amca olan eterlere. Eterleri biz nasıl tanıyacağız arkadaşlar? Şöyle bahsediyoruz. Diyoruz ki bir su molekülü düşünün. Yani H iki O molekülü düşünün. H iki O molekülündeki şu iki tane hidrojenin ikisinin değerini silip alkil kökü bağlarsan bu amcanın adı kim oluyormuş? Eter oluyormuş. Mesela bir inceleme yapalım arkadaşlar. Su molekülüne bir bakın. Biz ortaklaşmış elektron çiftlerinden dolayı bunu açısal bir geo- geometri sunmuştuk. Dikkat edin. Lewis yapısı için bu doğrudur. Ancak VSEPR geometrisi için burası yanlıştı. Ne yapmamız lazımdı VSEPR'da? Açısallığı sağlamamız gerekiyordu. Peki hocam hidrojenlerden birini çıkarttım, yerine bir alkil kökü bağladım. Yani C H üç bağladım. Adı ne oldu? R O H oldu mu? Bir yapıya O H kökünü bağladıysam bunun adı ne oluyordu gençler? Alkol şeklinde karşımıza geliyorduk. Bakın fark ettiyseniz yüz dört buçukken yüz dokuz buçuk. Hocam bağ açısı genişledi. Neden? Çünkü arkadaşlar artık daha hacimli bir molekül geldi. Bu yüzden ortaklaşmamış elektron bunu devasal bir şekilde itemiyor. İtemediği için ne olacak? Bağ açısını genişletiyoruz. Peki hocam diğer taraftaki hidrojenin yerine bir tane alkil kökü bağladım ve yapı R O R dediğimiz bir yapıya döndü. R O R yapısı olursa buna ne diyecekmişiz biz? Eter yapısı. Çok dikkat edin. Alkoller ve eterler birbirlerinin izomerleri olacaklar. Yani aynı karbon sayılı alkol ve eterlerin kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı çıkacak. Buraya dikkat ediyoruz. Peki hocam bunun özellikleri nedir dediğimizde? Diyoruz ki alifatik, aromatik ve her iki yapıda olabilen amcalardır bunlar, tamam mı? R O R yapısına biz arkadaşlar benzen halkası da bağlayabiliriz. Düz bir zincir de bağlayabiliriz. Yani alkil kökü her ikisi de olabilir. Peki hocam genel formülleri bunların ne? Alkollerle aynı genel formülleri sahip. Yani C N H iki N artı iki O genel formülüne sahiptir. İkisi de aynıydı. Ee, çok dikkat edin, mono alkollerle yapı izomeridir. Fakat şunu söyleyeceğim. Tek karbonlu mesela metanoik e, daha sonra metanolden bahsedelim. Tek karbonlu alkol. Metanolün eter izomerini görebilir miyiz? Göremeyiz. Niye? Eter için yapı R O R yapısı olduğu için en az iki tane kime ihtiyacım var? Karbona ihtiyacım var. Bu yüzden izomeri arkadaşlar en az iki karbondan başlar. Başka bir de şu, dikkat edin şuraya. Mono alkoller, yani yapısında sadece bir tane O H bağlı olanlarla izomer olacak. Birden fazla O H bağlıysa eter izomerini görmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü kapalı formatını bozuyorsunuz. İki tane yapıya oksijen bağlamış oluyorsunuz. Peki hocam bunlar da aynı şekilde diğer hidrokarbonlarda olduğu gibi C H iki kadar uzatılabilir. Yani homolog sırayı oluşturabiliriz deriz. Peki R grupları eğer ki aynısı, yani her iki tarafta metil metil, etil etil, propil propil. Yani her iki taraftaki de karbon atomu aynıysa buna biz basit eter diyeceğiz. Yani kıytırıktan basit bir eter yaptın diyeceğiz. Ancak R gruplarının her ikisi de farklıysa buna arkadaşlar karışık ya da asimetrik eter şeklinde de bahsedebiliyoruz. O zaman benim R grupların aynı ya da farklı olması isimde özel bir duruma sebebiyet verebiliyormuş. Peki geldik şimdi buraya.
Ne demek hocam basit eter? R O R dedik ya. Bak metil metil bağlı, etil etil bağlı. Burası ne arkadaşlar? Ee, benzil ben pardon fenil fenil bağladığımız zamanlarda ne olacak arkadaşlar? Bunlar basit eter diye geçiyor. Peki diğer tarafa geldiğimizde yapı şöyle olursa bak burası bir karbonlu, burası iki karbonlu. Hocam karbon sayıları aynı değil. Evet, R grupları farklı. O zaman burası karışık eter. Ya da yan tarafa bakın arkadaşlar. Hocam buraya alkenli bir şey bağlamışız. Buraya sadece metil grubu bağlamışız. Bu nedir? Karışık eter diye gelecek. Buraya benzen halkası, buraya sadece metil bağladık. O zaman bunlar karışık eter şeklinde adlandırılmış oluyor. Şimdi yapısal özelliklerine baktığımız zaman neyle karşılaşacağız? Şimdi arkadaşlar eter moleküllerine baktığımız zaman <laughs> yalnız burası da sallanıyor, sanki elimden gidiyor gibi oldu. <laughs> Tutmaya çalışırken arkadaşlar eteri tutamıyormuşuz demek ki. Arkadaşlar burada oksijeni kırmızıyla gösterdik. Sol taraf ve sağ tarafa farklı gruplar bağlıyor. Yani bunun mikroskopik boyutta baktığımız zaman yapısal formülü burası oluyor. Buraya arkadaşlar top çubuk modeli dediğimiz bir model haline gelmiş oluyor. Eterlerin e, yapısal yani çizgi bağıyla gösterme şeklimiz bu şekilde olurken biz top çubuk modeliyle de bu şekilde gösterebiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz güncel sistemde bir ihtimal belki top çubuk modeliyle böyle üç boyutlu bir görsel de karşınıza çıkartabilir. Aa hocam bu ne demeyin? Yukarıda özellikle yan tarafta verdikleri zaman tek tek neyin ne olduğuna baktığınızda bak oksijen, karbon, karbon, beyazları da hidrojen olarak algıladığımızda eter olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Peki geldik eterlerin adlandırmasına. Şimdi oksijene bağlı en uzun karbon zinciri seçerek numaralandıracağız arkadaşlar. Birinci kural. Bu kural her zaman için aynı değil mi? Aynı. Ama bakın burada bir özellik var. Oksijene bağlı en uzun karbon zincirini seçerek numara vereceğim. Başka? Karbonlara numara verirken alkoksi yani R O grubuna yakın uçtan başlayacağım. R O grubu alkoksi olarak geçiyor. Peki ne demek istiyor? Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar numara vermeme gerek var mı? Yok. İki tarafta da aynı var. Peki verseydim ne yapıyordum? Mesela bir olarak burayı gösterebilirim. Şimdi en uzunu bahsediyorum ya, en uzun bak oksijene bağlı olan en uzun karbon zincirine bir dedim. Şuraya geldim iki şekline getirmiş oldum. Peki geldim buraya bak karbon zinciri oksijene bağlı en uzunu geldim bir dedim. Şuraya geldim ikiyi koydum. Şuraya geldim üçü koydum. Özellikle en küçük grupları şöyle bak oksijene bağlı olan en küçük grupları bir dallanma gibi göstereceğiz. Burası bizim biraz sonra göstereceğim alkoksi olarak isimlendireceğimiz dal yapıları şeklinde gelmiş olacak. Peki bileşik adlandırılırken alkoksi grubunun yeri ve adı belirtilerek ana zincirdeki karbon sayısına karşılık gelen hidrokarbonun adı söylenir. Peki ne demektir yani hocam? Şimdi dolaylı olarak iki tarafta da eşit karbon var. Mesela şuraya alkoksi aldığımda. Ne demekti bu? Bir tane karbonlu metan ya. Buraya metoksi diyeceğiz arkadaşlar. İsmi ne oldu? Metoksi, metoksi. Burası ne? Alkan söylüyoruz. Metoksi, metan diyeceğiz.
Metan olarak getirmiş olduk. Peki geldim buraya. Bak en uzun karbon zinciri sağda. O zaman ben şurayı ne yapıyorum arkadaşlar? Dal grubu şeklinde gösteriyorum. Gene metilin bağlandığı olduğu için burası metoksidir. Metoksi. Metoksi. İki karbonlu alkanın adı nedir? Etan şeklinde söylüyoruz. Metoksi etan diyeceğiz buraya da. Peki geldim buraya. Tekrar çiziyoruz. Çizdiğimiz yapıya bir bakıyorum. Gene metoksi yapısını yapmışım. Bu sefer üç karbondu. Hocam metoksi, metoksi propan adını vereceğim buraya da. Propan şeklinde göstermiş oluyorum. Devam ediyorum. Şimdi aa hocam burada bir dallanma var. Burayı nasıl okuyacağız? En uzun karbon zinciri. Bak O H'ın bağlı olduğu en uzun. Sakın buraya bir deme. Niye? En uzun karbonu dahil ettiğim için bir burası oldu. Burası iki oldu. Burası üç oldu. E okurken ne diyeceğim? iki metoksi demek zorundayım artık. iki metoksi. Niye? Yerini göstermek zorundasın. Çünkü nereden bağlı olduğunu yapacağım. Farklı karbondan bağlamıştın. ikiden bağlamıştın. iki metoksi üç karbonlu ne olacak arkadaşlar? Propan şeklinde isimlendirmiş olacağım. Peki geldim bu tarafa. Hocam en uzun karbon zinciri üç karbonlu burası. O zaman şurası ne olacak? Alkoksi grubu olacak. Burası neydi? Etandı ya. Şimdi ne olacak? Etoksi grubu olacak. Buraya ne diyormuşum ben? Etoksi, etoksi. üç karbonlu yapının adı propan şeklinde karşımıza gelecekmiş. Devam edelim gençler. Şimdi uzun bir dallanma yapısı var arkadaşlar. Nasıl isimlendireceğiz? Bunun yapısı ne olacak? Şimdi şu kısmı ne diyoruz arkadaşlar? Dallanma yapısı şeklinde göstereceğiz mi? üç karbon. Ancak üç karbonun ikincisinden bağlı. Burası neydi? İzopropildi değil mi? Burası izopropoksi şekline gelecek. Ne diyormuşum buraya? İzopropoksi, propoksi şekline geliyor. dört karbonlu yapının adı neydi? Bütan olarak isimlendirebiliyorum. Bütan şeklinde isimlendireceğim. Yan tarafa geldim arkadaşlar. Burası ne olacak? Bak dallanma yapısı gene şu iki karbonlu yapın değil mi? Etoksi. Yan taraf ne? Siklo dört karbon olduğu için bütan yapısı. O zaman buraya ne dedim ben? Etoksi, etoksi, siklo, bütan olarak isimlendireceğim. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Aşağı tarafa geldim. Hocam burası ne? Bakın şurası gene dallanma yapısı değil mi? Burası gene bir dallanma yapısı. Ancak birden fazla yapıda kim var arkadaşlar? Dal var. E ne yapacağım? Bu sefer numara vermek zorundayım. bir numara, iki numara, üç numara, dört numaraya veriyorum. Şimdi farklı renkte yapalım aşağıyı da. Şimdi bir de kim var arkadaşlar? E ile başlıyor etoksi. Bak bir etoksi, bir etoksi. bir göstermesen de olur. Etoksi de diyebilirsin çünkü zaten bire geleceği belli. dörtte kim var arkadaşlar? dört metil. dört metil. Tiremi çizdim. Yapı ne? Halkalı bir yapı. Kaç karbonu? altı karbonu. Bak beş, altı şeklinde geliyorum. altı karbon neydi? Hegzandı. Ama nasıl hegzan arkadaşlar? Başladığım noktaya geri döndüm ya. Siklohegzan diyeceğim. O zaman buraya siklo Hekzan şeklinde nitelendirmiş oldum. Peki buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın bir halka var. Bunu bağlamış ama üç karbonlu, o zaman bir tanesine alkoksi grubu olacak. O zaman burası siklopropoksi siklopropan şeklinde isimlendirilecek. Neymiş ismi bunu? Siklopropoksi siklopropan. Propan şeklinde isimlendirmiş oldum. Tamam mı? Yani alkoksi alkan, alkoksi alkan şeklinde isimlendirmemi yapıyorum. Devam ettim. Peki burası hocam? Şurası şu anda benzen halkasına bağlı olan bir dallanma değil mi? Evet. Peki burayı ne diye isimlendireceğim arkadaşlar? İki karbonlu olduğu için etoksi, etoksi benzen şeklinde söyleyebilirim. Etoksi benzen olarak isimlendirebiliriz. Tamam mı? Yani benzen halkasına kimin bağlı olduğunu gösterdiğim bir yapı haline gelebiliyormuş. Ana zincir isimlendirmede burada tek farkımız şu oldu arkadaşlar. Ortada oksijen olduğu için sol ve sağı farklı isimlendirdim. Oksijene bağlı olan en küçük grubu alkoksi grubu adını verdim çünkü oksijen bağlıydı orada. Alkoksi yan tarafı alkan. Yani isimlendirme ne oluyormuş eterlerde? Alkoksi alkan şeklinde karşımıza geliyormuş. Peki hocam eterlerin özel adlandırmasında ne yapacağız? Ne demek yani özel adlandırma? Alkil gruplarının adı alfabetik sıraya göre belirtildikten sonra sonuna eter eki de getirilebilir. Ne demek yani? Şimdi şu yapıya bakıyorum. Aa hocam burası bir eter yapısı. Bak sağda ve solda kim var? Alkil grupları var. O zaman şöyle diyorum. Burası ne? Metil. Burası ne? Metil. O zaman şöyle diyelim mi? Buraya dimetil, dimetil eter adını verebiliyorum. Şimdi alkil kökünü söylüyorum artık. Geldim buraya. Bak alkil kökünü seçtim mi? Burası ne? Metil. Burası ne? Etil. Alfabetik önceliğe göre kim gelecekti? Etil gelecekti. O zaman burası etil, metil, metil, eter olarak da isimlendirebilir. Yani özel bir isimlendirmedir bu. İki alkil kökü ortadaki eteri söylemek. Geldim buraya. Hocam ortadaki kim? Eter yapısı. Sol taraf kim? Etil yapısı. Sol sağ taraf kim arkadaşlar? dört karbon yapı. Bak. Metan, etan, propan, bütan. O zaman burası bütil yapısı. Ne diyeceğiz? Alfabetik önceliğe göre B geldiği için bütil, etil, eter. İki tarafın alkil köklerini söyleyerek eter diyoruz. Peki hocam burası ne? Bakın. Benzen halkasından bir tane hidrojen çıkınca adı ne oluyor? Normalde benzil demek istiyorduk ama burası özel bir durumda. Hatırlayın fenildi. E burada iki tane fenil bağladım. O zaman difenil eter diyebilir miyim buraya da? Ne diyecekmişiz biz? Difenil, difenil eter şeklinde burayı isimlendirmiş olacağız. Devam ediyorum. Şimdi bir alıştırma yapalım bunlarla ilgili. Aşağıda verilen bileşikleri isimlendirin. Hem alkoksi alkanı hem de özel ismini söyleyelim arkadaşlar. Şimdi burası neydi? En küçük grubu aldığım zaman burası metoksiydi. Ne dedik? Metoksi, metoksi, metan şeklinde isimlendirebildiğimiz gibi iki tarafın alkil ismini de söyleyebiliyorduk değil mi? Neydi? Metil, metil, iki tarafta da metil olduğu için dimetil, Dimetil eter de diyebiliriz. Hangisi hoşumuza giderse. Peki devam edelim. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? En küçük oksijene bağlı olan grubu seçtim. Burası ne oldu? Metoksi grubu oldu. O zaman metoksi, metoksi ne diyeceğiz arkadaşlar? İki karbonlu yapıya etan diyebildiğimiz gibi özel bir isim olan neyi de diyebiliyoruz? Etil, metil, eter şeklinde de isimlendirebiliyoruz. Yani etil, metil ve eter olarak isimlendirmiş oldum. Peki geldim yan tarafa. Burası ne arkadaşlar? İki tarafta iki karbonlu. O zaman herhangi bir tanesini seçtiğimiz zaman şöyle diyeceğim mi? Etoksi etan şeklinde isimlendiriyorum. Etoksi, etoksi, etan olarak isimlendirebilirim. Ya da biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Alkoksi alkan diyoruz ya. Şimdi ee, burası etil, burası etil. O zaman ne diyorum? Dietil, dietil, eter şeklinde nitelendirebildik. Peki devam edelim gençlik. Kimdeyiz? Bak iki karbonlu, üç karbonlu. iki karbonlu yapı neydi? Alkoksi grubuydu. O zaman etoksi, etoksi ne diyeceğiz üç karbonlu yapıya? Propan. Propan adını verdik. Ya da özel olarak ne diyoruz arkadaşlar? Burası etil, burası propil. Etil alfabede önce geldiği için etil, propil, propil, eter şeklinde de isimlendirebiliriz. Peki geldik yan tarafa. Özel olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Burası etil yapısı. Burası üç karbon. üç karbonu da bak bir, iki, üç diye numara verdim. Burayı söylemek zorundayım. Ne diyeceğim arkadaşlar? iki etoksi, iki etoksi, üç karbonlu yapının ismi neydi? Propandı değil mi? iki etoksi propan diyoruz. Propan şeklinde getirebiliriz. Peki özel isimlendirmede ne diyeceğim? Şimdi gençler burası etil yapısı. Çok dikkat edin. Burası ne? İzopropil yapısı. İzopropilde i'yi baz alıyorduk. Etilde E'yi baz alacağız. Hangisi alfabede önce? Etil. O zaman ne diyorum buraya? Etil, etil, izopropil, propil. Orta taraf nedir arkadaşlar? Eter yapısı olduğu için sona da etere eklemiş oluyoruz. Bakın sistem aynı şekilde devam ediyor. Alkoksi alkan, alkoksi alkanları söylüyoruz. Alt tarafta da ya da alkil, alkil, eter şeklinde söylüyoruz. Tamam mı? Alkil, alkil, eter olarak da isimlendirebiliyoruz. Geldim yan tarafa arkadaşlar. Ee, burada ne yapacağım? En uzun karbon zincirini belirleyeceğim. Oksijene bağlı bakın en uzun zincir şurada. bir, iki, üç, dört karbonlu yapımız oluyor. Yerini belli etmeme gerek var mı? Yok. Bir de bağlı. Yan taraf ne arkadaşlar? İzopropil yapısı değil mi? O zaman burası izo propoksi, propoksi, bütan dediğimiz bir yapı haline gelecek. Bütan olarak gelir. Peki diğer türlü isimlendirmek istesem ne diyeceğim? Arkadaşlar birisi izopropil, birisi bütil yapısı. Kim daha önce? Bütil değil mi? O zaman bütil, İzopropil, izopropil ve eter şeklinde burayı da isimlendirebilecekmişiz. Devam edelim gençler. Şimdi bu sefer iki tane karbonun bağlı olduğu bir yapımız var. Buraya ne diye isimlendireceğiz? Şimdi bizim şurası ne? Alkoksi yapısı değil mi? Burası ne olacak? Metoksi. Metoksi. Arkadaşlar iki karbonlu yapının adı nedir? Alkendi değil mi? Peki nasıl alken olacak? İki karbonu eten şeklinde gelecek ya da etilen. Metoksi eten şeklinde gösteririz ya da burası vinil yapısı, vinil olarak da okuyabiliriz. Peki özel isimlendirmeye geldiğimiz zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bak özel ismi gelecek arkadaşlar. Metil ve vinil. O zaman metil, vinil, eter şeklinde söyleyebiliyoruz. Tamam mı? Özel ismiyle okuyacağım. Peki yan tarafa geldim arkadaşlar. Şimdi ne diyorum? Burası hocam bağlı olan metoksi grubu. Nerede bağlı? bir, iki, üç, dört karbonlu yapıda iki de bağlı. O zaman iki metoksi, metoksi ne diyeceğiz arkadaşlar dört karbonlu olduğu için? Bütan şeklinde söyleyebiliriz. Peki hocam başka özel isimlendirmeden söylesek ne diyeceğiz? Burası arkadaşlar çok dikkat edin. Özel isimlendirmede iki, dört karbonu ve ikinci karbondan bir hidrojen çıkardıysa burası sek önekini alıyordu. Burası ne olacak? Sek bütil. Sek bütil. Burası ne arkadaşlar? Metil. Şimdi şuna dikkat edin. Normalde hocam sek bütilde S'yi mi baz alacağız, B'yi mi baz alacağız? Arkadaşlar izo ve neo'da I ve N'yi baz alıyoruz. Ama geriye kalanlarda normal alkanın ismini baz alıyoruz. Yani burada B'yi baz almam lazım. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Ee, sek bütil, sek bütil, tire metil, eter şeklinde isimlendirmiş olacağız. Tamam mı? Sek bütil, metil, eter şeklinde geliyor. Geldim yan tarafa. Gene aynı şekilde ne diyoruz? Şöyle kırmızıya alayım. Burası dallanmış bir yapı arkadaşlar. Nereden diyeceğim? Hocam bir numara, iki numara, üç numara. Şimdi okurken ne diyorum? iki metoksi diyeceğiz değil mi? iki metoksi. Metoksi. Hocam aynı şekilde ikide bir de metil var. iki metil. üç karbon nedir? Propan yapısı. Propan şeklinde isimlendirebiliyorum. Peki. Özel olarak nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar burayı? Burası neydi? Terbütili değil mi? Bak terbütil yapısı olacak. Burası ne? Metil yapısı. Ne dedik arkadaşlar? B'yi baz alacağız. Terbütil, terbütil, metil, eter şeklinde karşımıza getirmiş olacağız. Devam ediyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Oksijenin bağlı olduğu yapı aha da şurada yakaladım. Şimdi oksijene en yakın yerden numara vereceğim. Bir numarayı şurası aldıramadık. Hala getiremiyoruz. Bir Lan can çekişiyorum. bir numara şurası gençler, <laughs> tamam mı? iki numara, üç numara, dört numara, beş numara şeklinde getirdik mi? Şimdi iki numarada kim var? iki etoksi. iki etoksi. Peki e, dört numarada kimimiz var arkadaşlar? dört metil. dört metil. Ne yapacağız arkadaşlar? beş karbonlu yapı pentan şeklinde söylemiş olacağız. Pentan olarak karşımıza getirmiş olacağız. Peki yan tarafa gelelim. En uzun karbon zincirini burada seçtiğimizde ne yapıyorum? Bakın bir numara, iki numara, üç numara, dört numara dediğimizde burası alkoksi grubu olacak mı? Yani e, iki de izopropoksi var. İzopropoksi. Kaç karbonluyum arkadaşlar? dört karbonu bütan şeklinde isimlendireyim mi? Bütan olarak getirmiş oldum. Peki özel olarak şöyle bir şey diyecek miyiz arkadaşlar? İkinci karbondan bir hidrojen çıkmış dört karbonlu yapıysa sekbütil. İkinci karbondan bir hidrojen çıkmış izopropil. O zaman ne diyorum? Sekbütil, sekbütil, izopropil, propil, eter şeklinde karşımıza getirmiş olacağız burayı da. Peki yan tarafa geldiğimde ne diyeceğim arkadaşlar? Şimdi gene oksijene bağlı gruba bakıyoruz arkadaşlar. Neyi gördük? Etoksi grubunu gördük değil mi? Hocam buraya geldim. Etoksi, etoksi. bir, iki, üç karbon yapı neydi? Propanda ama bir baktım hocam burada ikili bağ var. bir, iki ve üç. Yani ikinci karbonda ikili bağ varsa o zaman iki propen şeklinde söyleyebiliyorum. Ya da özel olarak şöyle dedik mi? Burası ne? Etil grubu. Burası ne? Allil kökü. Özel bir şekilde de söyleyebiliyoruz. O zaman etil, allil, allil, eter şeklinde de isimlendirebiliyormuşuz. Peki devam ettim buraya. Şimdi küçük olan karbon burada bir, iki, üç siklopropil kökü değil mi? Burası ne arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş tane karbon. Burası da pentan yani siklopentan şeklinde söyleyeceğiz. Okurken nasıl okuyacağız? Şöyle kırmızımızı seçelim. Ee, burası siklo, siklo, propoksi, propoksi, siklo, siklo. beş karbon yapı neydi arkadaşlar? Pentan şeklinde isimlendireceğiz. Pentan olarak söyleyecek ya da alkil kökü olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Burası ne? Siklopropil, siklo, propil, siklo, siklo, pentil, eter şeklinde sonuna ismini getirebiliriz. Peki geldim yan tarafa. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Farklı renk alayım, yeşil alayım buraya da. Burası ne yapısıydı arkadaşlar? Benzil yapısıydı değil mi? Burası, burası da benzil yapısıydı. Benzil mi? Dikkat edin. En çok hatayı buradan yapıyoruz. Benzenden bir hidrojen çıkınca adı benzil değil, fenil oluyordu. O zaman ikisi de fenil yapısıysa burası difenil eter diye isimlendirilmeyecek mi? Difenil Eter şeklinde isimlendirebiliyoruz. Peki yan tarafa geldim. Burası nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle eter yapısına bakıyorum. Solunda ve sağında kim var arkadaşlar? Sikloheksil var değil mi? O zaman disikloheksil eter diyeceğiz buraya da. Disikloheksil heksil eter şeklinde karşımıza getirmiş olacağız. Evet gençler, isimlendirme kısmımıza geldiğimiz zaman genel olarak burada şöyle yapayım. İsimlendirmeyi bitiriyoruz. İsimlendirme konusunu iyi tekrar etmeniz lazım, iyi çalışmanız lazım. Eterde sadece ufak bir fark var. Alkoksi alkan kısmına dikkat edin. Burası bizim yupak isimlendirme şeklimiz. Özel bir isimlendirmede de ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, sonuna eter getiriyoruz. Yani alkil, alkil, eter ya da alkoksi alkan şeklinde isimlendirdiğimiz kısım oluyor. Evet gençler, o zaman bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.